İyi olacak demiştin. İyi şeyleri görmüyorum. Gün kısa, gece uzun hala. Başa sarıp sarıp dönüyor yokluğun. İyi olacak demiştin. Yalan söyledin. Ben bıraktığın gibiyim hala. Dağınık. Evim, odam, kalbim. Gelirsin diye hiç toplanmadık. Gelmedin. Ben bıraktığın gibiyim hala. Az yemek, çok sigara ve bir sürü aksilik. Doğru giden tek şey yalnızlık. Günde kırk defa soyunup girer koynuma. Bıkmadı, bıkmadık. Arada bazen inceldiği yerden kopsun diyorum. Kopsun da dahası kalmamış ki. Neyse, iyi olacak demiştin. Uzun boylu kelebekler konuyor kısa dallara. Kederden yakınıyor ser- serçe kuşları. Serçe kuşları alıştılar bana. Alıştılar yokluğuna. Lokma lokma bölüştüm. Ben alışamadım olmayışına. Bu yüzden hala bıraktığın gibiyim. İşsiz, güçsüz, avare. Ne olacak bilmiyorum. Kulağım telefonda, gözüm kapıda, düşüm sende. Artık gelsen de eyvallah, gelmesen de.